Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. E, sabahtan yatay açtı. Aldılar, verdiler, aldılar, verdiler. yüz elli altı puan artıda kapattık. E, bana göre yine yatayda kapattı. Yan tahtalarda çok e, görünür önemli bir şey yok. E, çünkü bankalar sabahtan bir eksi yaptılar. Sonra kalktılar, artı yaptılar. E, olay bitiyor zaten. Yani Aselsan yüzde iki, e, Ereğli yüzde üç. Yani üç beş şirketle endeksi tutmaya çalıştılar arkadaşlar. Hemen bugün kısaca bir endeksi bakalım. Şöyle yaptık. Arkadaşlar neydi bizim uzun dönemdir kontrol et, e, takip ettiğimiz şöyle bir kanalımız vardı. Kanalın dışına çıksa da içine giriyordu. Yani geçen hafta itibariyle bizim kanalın dışına endeks çıktı. Yani hala şey izin vermiyorlar. Bugün olması gerekiyordu. Ee, yani on günlük E M A yirmi günlük kesmesi gerekiyordu endekste. Bugün onu izin vermediler hala. Döndüler geri. Ama kanalın içerisinde değil arkadaşlar. Yarın da döner atar içerisine devam ederiz. Ee, ona göre tekrar konuşacağız. Öyle bir şey olursa yine bir sıkıntı yok. Yola devam. Şimdi gitti geçemedi, tekrar geri dönerse başka bir şey konuşacağız arkadaşlar. Görünüm bu. Dikkat edin. Bakın yani ona göre değerlendirin. E çünkü biz e, endeksle ilgili şu an kanalın dışına attı, e, e, bozuldu. Tekrar içerisinde dönebilecek mi göreceğiz. Yani umarım döner, yukarı doğru gider. Endeksle alakalı durum bu arkadaşlar. Bugün şişecam bakacağız arkadaşlar. Epeydir bakmadık. Ee, analize başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı sizden rica ediyorum. Bildirim zilini tıklayın ki videolardan haberdar olasınız. Videoyu izle, izlediğinizde bir beğeni yapar, altına bir kelime de olsun yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi şişe camı geçiyoruz. Arkadaşlar şişe cam biz e, bakın bu şişe cam e, tarih kaç? iki bin yirmi üçün üçüncü ayından beri bu hisse yatayda arkadaşlar. O yükselişin zirvesi burasıymış. iki bin yirmi üçün üçüncü ayın altısı yedisi buralarda tap yapmış. O trend tap dönemi. Orada tekrar gevşetiyor. Götürüyor biraz eski zirvenin üzerine çıkıyor. Ee, tekrar salı veriyor. Tekrar topluyor. Yatay almışlar. Yani asıl bunu yatay, yatay zirvesi şu bant. Şöyle arkadaşlar şu bandın içerisinde neresiymiş burası? Ee, elli yedi buçuk civarıyla elli yedi buçuk civarıyla kırk üç seksen civarı, kırk dört civarı, bunun arasında bir kanal var arkadaşlar. Bir kanal oluşturmuş. Bu hisse bunun arasında arkadaşlar doldurup boşaltıyor. Biz onun için diyoruz. Yani Şişecam çok güzel bir hisse. Ee, çok güzel bir hisse. Tutulması, ileri dönük tutulması gereken bir hisse. Ama, ama sen eğer bir senedir bu hisseyi yukarıda e, verdikleri zaman sen boşaltıp dönüşe geçtiği zaman birkaç defa, yani bu işi yap, alıp yerine koymadıysan, bu işi yapmadıysan abi bir yıllık enflasyon karşısında zarardasın. Başkaları aldı başına gitti, başka birçok hisse. Ama sen yerinde sayıyorsun. Bugünkü fiyatı bunun, bakın arkadaşlar. Bugünkü fiyatı dediğim gibi iki bin yirmi üçün üçüncü ayın altısındaki zirve noktası. O günkü fiyatı neyse, o günkü fiyatı neyse bugünkü fiyatı o arkadaşlar. Eğer bu şimdi burada tutunamaz da tekrar alt bandı desteği kontrol etmeye gelirse, bakın şu an birden verdiler. iki yüz günlükte E M A'dan destek kalmaya çalışıyor. yüz günlük E M A'sı da burada direnç destek gibi bir şey olmuş. E şimdi burada tutunamazsa, tutunursa ne ala? Tutunur da şunun üzerine atarsa ne, bakalım şimdi. Ee, kaçmış burası? elli kırk. elli kırk ve üzerine atabilirse tekrar iyi bir şekilde bu seviyelerde yatayı alacak deriz. Hala çıkışa geçtiğini söylemiyoruz. Hala şunun üzerinde kalıcı olması lazım arkadaşlar. Bu hissenin çıkışa geçti diyebilmemiz için şişecam elli yedi yirmi üzerinde elli yedi yirmi üzerinde kalıcı, kalıcı olması, orada tutunması, yukarı doğru yönlenmesi, ivmelenmesi demek. Bu bir yıllık yatay kanal içerisinden çıktı, çıkışa geçti diyebilmemiz için. Yoksa doldur boşalt arkadaşlar, yaptığı bir şey yok. Zaten İş Bankası'nın kendi elinde aracı kurumları var. Kendisi alır, kendisi boşaltır, başkasına bile bırakmazlar. Biz de o salıncağa biner, sallanır dururuz. Yani tahterevalliye binersin, bir çıkarsın, bir inersin, bir çıkarsın, bir inersin. İş günün sonunda kar yok. Yani bir hisse çok değerli, çok kaliteli, çok sağlam, devlet gibi sağlam e, hisse Diyoruz ama her dediğimiz hisse sizi para kazandıracak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani böyle bir numaranın olmadığını Şişecam'da görüyoruz. Şişecam kazandırmış mı? Evet, kazandırmış. Nerede kazandırmış? Bakın nerede başlamış çıkışa? Desteğini gelmiş iki yüz günlükte. Şimdi şu bir geçmişlik şey yapmayalım. Şu, şuradan tam çıkış şuradan başlamış. iki bin yirmi ikinin üçüncü ayın yedisinde başlamış. iki bin yirmi üçün yedinci ayına kadar. Kaç yapmış? Bu pandemiyle beraber, devalüasyonla beraber geldiğimiz yer. Kaç yapmış? Yüzde üç yüz yirmiler yapmış. Bu bir yıl içerisinde arkadaşlar. Evet, Şişecam burada prim yapmış. Bu, ama ondan sonra yatayı sarmış. Bekliyoruz. Yani bir hissenin nerede tutulacağı, alınacağı, nerede satılacağı, vedalaşılacağı veyahut da nerede bol, doldur boşalt yapılacağı gibi konuları bilmek zorundayız. Yok benim hiç işim olmaz. Benim hissem beş yıl, on yıl, on beş yıl neyse Şişecam'da dursun diyorsanız benim onu söyleyebilecek olduğum bir şey yok. Sizin de gelip Şişecam'la ilgili yorum dinlemenize gerek yok arkadaşlar. Gidin işinize bakın. Kafanız rahat olsun. Şişecam sağlam bir şirket. Batmaz çıkmaz arkadaşlar. Yani bakın kanal, e, kanal olayı ne kadar önemli. Biz bunu şöyle bir kanal atmışım ben. Son dönemde Şişecam ne yapıyor diye bakayım diye. Bakın e, üst band yavaş yavaş tekrar alt band, üst band geldi, alt banda tutunmaya çalıştı, pat altına kaçtı. Yani alt banda geldi, bunu hemen pat alacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Yukarı bir döndüğünü döndüğünü görmek lazım. Aha oyalandı. Sen burada alt banda geldi. Her zaman yaptığı gibi yukarı çıkıp gidecek. Ben buradan alıp şurada veririm dedin. O bu iş kolaymış. Kısa yoldan e, para kazanırım. E, olmadı arkadaşlar. Kanalın dışı dest, e, desteğini bir kırdı aşağıya. Buralarda oyalanır gibi yaptı. İyi bir bar uzattı. Seni burada sattırmaz artık. Olay bitti. Şimdi geldi desteğine. Dediğim gibi eğer burada tutunursa ne ala. Tutunamazsa gelecek olduğu yer kırk altı seviyesine gelecek arkadaşlar. kırk altıyı kırarsa, özel bir şey olursa özel bir şey olursa kırk dört arkadaşlar. Yani asıl e, bildiğimiz klasik desteği kırk dört. Buralara kadar gelir. Dikkatli olun. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorum olarak yorumlarda yazın, cevaplayalım. İncelemenizi istediği, incelememizi istediğiniz bir e, hisse senedi varsa yazın, onu da listeye alalım arkadaşlar. Belki bir, orada bir faydamız olur. Benim anlatabileceklerim bu kadar. Ee, videomu izlediyseniz bir beğeni ve bir yorum yaparsanız mutlu olurum. Kanala abone değilseniz de abone olun lütfen. İyi haftalar olsun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.